Vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı. Sevgilime hediye olarak aldım. Belki büyük, belki onların da büyük. Herkesin büyük olmayabilir. Çinli diye küçük olacak diye bir şey yok ki. Tamam. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bir seri planlıyorum. Bu uzun zamanlar aklımda olan bir seriydi aslında. Trendyol'un yorumları efsane. Yani ben çok girmiyorum ama Twitter'da, Instagram'da falan karşımıza çıkıyor. Hepimize çıkıyor hatta. Bu tarz sayfalar da var. Ama yani orası değişik bir bataklık. Böyle var ya, insanlar böyle bir ürün alıyor ve o ürüne yaptığı yorumlar beni benden alıyor. Sizi de öyle. Bugün dedim ki ben bu seriye artık başlama vaktim geldi. İlk videomuzu çekiyoruz bu seride. Umarım devamı gelir. İlk olarak dedim ki çok absürt bir şey bakalım. O yüzden de <laughs> ayak maskesi yiyorum. Kesinlikle fotoğraflı olanlara bakmayacağım. Kesinlikle. Kesinlikle. Bu hem benim iyiliğim için hem de sizin iyiliğiniz için. Eğer ki aranızda ayak fetişçisi ve ayak sever insanlar varsa tavsiyem, aşağıya bir tanesinin linkini bırakayım hatta. Girin fotoğraflı yorumlara bakın. Keyfinizi çıkarın. Ama ben veya benim gibi insanlar fotoğraflı yorumlara bakmıyoruz. Biz yazıları okusak yetiyor bize. Başlıyoruz. Şimdi ilk yorum. Efsane bir şey stoklamalık. Stoklamalık mı? Geç. Acil durum bandı gibi oldu. Ara ara yapmazsam rahat edemediğim tek maske. İndirimde stokluyorum. Çok beğendim. İndirime girdikçe stok yapacağım. O fotoğraflar. Bak bu fotoğrafları ben büyüttüm. Bak bunları bilerek büyüttüm. Dedim ki bu ne? Bu ayak değil, bu başka bir şey orada. Bu bulanıktı. Allah'ım şükür. Çok kötüydü. Ayaklarım alerji yaptı. Kesinlikle helal etmiyorum. Bak. Bak dinleyin beni. beş paket almıştım. Bir de yakınlarıma da attım. Berbattı. Kesinlikle almayın. Kesinlikle. Heh, gitti. Gitti bak şimdi satıcı var ya. Ey, ey beş kişiden helal alamadı. Ayak maskesi satacağım diye hayretten oldu. Geldi. üç kişi olarak aldık. En önemli nasır bölgeleri temizlemedi ne yazık ki. üç kişi olarak aldınız. Danaya girer gibi ayak maskesine girdiler herhalde. Ben anlamadım. Aynı maskeyi mi acaba üç kişi bir anda yaptı böyle parça parça? O yüzden olmamış olabilir mi? Hele ki üç erkek yan yanaysa buradan mantıklı hareket hiç çıkmaz mesela. Ürün sahte, soyulma olmadı, paramın iadesi olmazsa eğer tüketici haklarına şikayette bulunacağım. Ürününüzü incelemeye aldıracağım ulan. Vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı demek istemiş. Paketleme çok güzel, hızlı kargo ile ulaştı. Bu yorumlara bitiyorum bak, bunu bilerek aldım. Çünkü şöyle bir şey var. Abi insanlar sizden yorum istiyor değil mi? Yani Trendyol falan satın aldığınızda sizden yorum atmanız için böyle birkaç defa uyarıyor sizi falan. Siz niye yorum atıyorsunuz? Ürün hakkında yorum atmanız lazım. Tamam, kargonun hızlı olup olmamasını yazın. Bak bu önemli. Çünkü hangi satıcıdan nasıl aldığını, hangi satıcının daha hızlı kargo yaptığını bilmek diğer alıcıların hakkı. Bu bir, okey. Fakat siz burada ürün hakkında bilgi vermiyorsunuz. Ürün hakkında da bilgi versene. Kargonun hızlı olması yeterli değil. Ürün kaliteli mi kalitesiz mi? beş yıldız vermiş. Kargoya vermişsin. Belki ürün bok gibi çıktı. Hadi buyur. Arkadaşlar bu saatten sonra Trendyol yorumları üzerinde yüz bir ders vermeyelim. Üf, araya kamu spotu. Kullanan memnun, güzelmiş.
Anneme hediye aldım, henüz denemedim. Anne, sana anneler gününde hediye alamamıştım ya. Buldum. Geliyorum bak göstereceğim. Şaka şaka. Annem daha evde değil işte. Böyle bir şey yapmam. Ya yapabilirim de hediye olarak almam yani. Annem isterse ayak maskesi al diye gider alırım ama bir insana kalkıp ayak maskesi hediye etmem. Sevgilime hediye olarak aldım. Kesinlikle işe yarıyor. Sevgilime hediye olarak aldım. Sevgilime. Woo! Düşünsene. Hayatım sana bir hediye aldım. Oğlum küfür gibi küfür. Bir insan sevgilisine ayak maskesi neden hediye alır? Hayatım ya, o ayakların artık biraz düzelse mi? Bunu çok merak ediyorum. Sevgilinize ayak maskesi alır mısınız, almaz mısınız? <laughs> Ben almam. Aşkım canım cicim isterse hayatım böyle bir şey varmış alıp kullansak mı dese, tamam mı? Alacağım dese ya da bakıyorum araştırıyorum dese. Ha derim ki bak aralacak zaten. Ben bir incelik yapayım, ondan önce bulup hop halledeyim alayım getireyim eline deyip bir centilmenlik yapabilirim. Fakat aklında böyle bir şey olmayan bir sevgilim olur ve ona böyle bir hediye almam durumuna girer miyim? Girmem. Ben, ben sevgilime hediye olarak bir ayak maskesi almazdım. Anneme de almazdım. İnsanlar, insanlar sevdiğini ayak maskesi hediye almamalı. Yani ihtiyacı olursa almalı bence. Uuu. Abim için aldım. Abimin ayakları kırk dört numara. <laughs> kırk dört numara olduğu için biraz küçük geldi. Herhalde Çinlilerde bu kadar büyük ayak olacağını tahmin etmemiştir. Bu biraz Çinlilere hakaret. Bak insanları böyle küçültemezsiniz hanımefendi. Beyefendi artık hangi kimsen. Daha yeni kullandık. Kargo hızlıydı, umarım etkisi olur. Bak Çinlilerin herhangi bir şeyinin küçük olabileceğine dair böyle bir iddiada bulunamazsınız. Duydunuz mu beni? Duydunuz mu? Belki büyük, belki onların da büyük. Herkesin büyük olmayabilir. Çinli diye küçük olacak diye bir şey yok ki. Her Çinlinin küçük mü? Yani şimdi bir şeyler izledik az çok girmeyeceğim o topa, hani küçük küçük olabilir. Biliyoruz hepimiz ama yani insanları da böyle yerin dibine koyamazsınız yani. Anlatabiliyor muyum? Abinin ayakları da kırk dört büyükmüş baya. Daha kullanmadım, arkadaşım tavsiye etti, bakalım. Hadi hayırlısı. Bu, bu ne şimdi? Bu yorumu, bu yorumu biz niye okuduk yani? Bu yorumun bize ne katkısı oldu? Teşekkür ederim. Kullanınca ayrıca yorum yapacağım. Biz de teşekkür ederiz. Kullanmadan buraya yorum atıp size sövmemize sebep olduğunuz için. Yaptığımın ertesi günü soyulma olmadığından işe yaramadığını düşündüm. Bak. Ama ama. Sonraki günlerde bir soyulma başladı. İnanamazsınız. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bayağı başarılı. Eşim bile istedi. Bak öyle ya. Düşünme. Eşim bile istiyor yani. Ki eşim hayatta istemez. Ayak fotosu koyamam. Kusura bakmasın kimse. <laughs> Bu biliyor. Ayak fetişçilerinin olduğunu biliyor. Buraya gelip bunlara baktığını biliyor. Piç girişine koymuş iki. Sensin. Trendyol Express kargoyu kafasına göre bir adrese bırakmış. Komşulardan birine hediye etmiş olduk ki <laughs> bilmiyoruz.
Allah'tan şey helal etmiyorum falan yazmamış öncekiler gibi. <laughs> Maazallah ayak maskesinden göte gelecekti insanlar. Pazar yaptım, bugün perşembe, hala hiçbir etkisi olmaz, olması sanki kötü oldu. Ayaklarım sertleşti. Hiç tavsiye etmiyorum, hiç memnun kalmadım, çok üzüldüm. Oysa beklentim çok yüksekti, çok üzücü. <laughs> İçim paramparça. Ayak maske bir şey yaramadı. Beni benden aldınız. Tam stres atmalık. Beşinci günde soyulmaya başladı. Gerçekten yumuşacık oldu ayaklarım. Pırıl pırıl hissediyorum. Aynı bebek babası gibi. Çok güzelsin. Çok işe yarayan bir şeysin. En az üç ay gidiyor tek kullanımda ama fiyat yükseldi. Ah be. Çok güzelsin, çok işe yarayan bir şeysin derken aşka mı gelmiş yani bu? Ayak maskesine dair bir aşk mı yaşıyor bu? Bu çok güzelsin, çok işe yarayan bir şeysin derken bunu mu kastediyoruz? Yani biz buradan bunu mu anlamamız lazım? O benim vazgeçilmezim. Filiz abla, Filiz abla, o bizim, o benim vazgeçilmezim derken bu nasıl bir şey ya? En azından bir dörtlük mörtlük yazsaydım. Bu o benim vazgeçilmezim, o benim her şeyim, o benim e, güne batan, yere, yere açan çiçeğim falan yazsaydın yani abla. Böyle tek cümleyle olmaz ki bu işler ya. Madem romantizm yapıyorsunuz bari tamamlayın. Bak bak bekle. Asıl bombaları patlatıyorum son iki üç. Yorumlar geçti. Bir de soruları var ya bak, asıl orada beynin yanıyor böyle. Oluyorsun. Merhaba. Yüze de uygulanıyor mu acaba? <laughs> Bunun yüzünden şey arayacağım böyle. Yorumlara gireceğim. Biri yüzüne uygulasın ve heriflere sövsün, anladın mı? Ben ayak maskesi aldım ama yüzüme uyguladım, yüzüm çok kötü oldu <laughs> falan. Merhaba. Normalde bu ürünü ma ne M J Care Care ayak maskesi olarak almıştım ama sizin ürününüz farklı. Dikkat etmeden almışım. Eve geldiğinde fark ettim, birebir benzer ürünü neden yaptınız ki? İnsanları niye yanıltıyorsunuz ki birader? He? Bekle, cevaba geldik. Merhaba, ayak maskesi o markaya özel bir ürün değil. Çok haklı. Üzerinde markası da var. Yine haklı. Ürün benzer ürün de değil. Yine haklı. İsimler arasında çok büyük farklar da var. Evet. <laughs> Ayak maskesi Türkiye'de herkes satabilir. Evet. Ben de gidip Rimella'dan alıp satabilirim. <laughs> Söylediğiniz markaya özel bir ürün değil. Evet. Birebir bir ürün de değil. Karşılaştırırsanız göreceksiniz. <laughs> Evet. Adam gerçi üşenmemiş ve itinayla cevap vermiş. Ve iki dakika içinde cevaplamış. Helal olsun. Rimella satıcısını ben kutluyorum gerçekten. Bu soruyu soran bir insana katlandı ya. Helal olsun. Daha önce aynı markanın ayak peelingini aldım. Çok etkili oldu. Ama bu ürün ile diğer aldığımın paketinde aynı yazı yazmıyorum. Sizin açıklamanız aynı. Acaba farklı ürün mü, aynı ürün mü bilemiyorum.
Soruyu net anlamadım efendim. Soruyu ben de net anlamadım efendim. Efendim? Efendim? Alo! Soru soru! Bu tek kullanımlık mı? Yok abicim, yok ablacım. Bunu alıyorsun. Hani böyle ıslak mendili kullanıyorsun ya, hani mesela böyle ıslak mendille ellerini siliyorsun. Diyorsun ki yetmez, ağzımı sileyim böyle. Sonra bitti mi? Bitmedi. Bakıyorsun ayakkabında toz var. Ayakkabında <laughs> siliyorsun. Öyleli yani. Aldım ama zerre soyulma olmadı. Tamamıyla, tamamıyla fiyasko çıktı. Üstelik yüz on yedi T L'ye almıştım. Hiç de helal etmiyorum. Resmen anlatıldım. <laughs> Satıcı koymuş ya. Satıcı var ya böyle bazukayı vurmuş öldürmüş yani. Roket atmış. Hanımefendi, ürünü bizden almamışsınız ki. <laughs> Aşırttı blackboard, cash on the table. Kontrol ettiniz mi? Neyi? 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 Ben anlamadım. Çıkan ayak derilerini satın alabilirim. Kaç T L efendim? Oh! Yine bir fetiş. Yine bir fetişizm. Yine fanteziler. Bilmem alabilir misin? Ben olsam satıcının yerinde yazardım yani. İnanamıyorum ya. Biz neler okuduk neler. <laughs> Evet, bu videonun burada <laughs> bu videonun burada sonuna geldik. Fakat bu videonun devamı ben olsun istiyorum. Çünkü bu havuzun içinde daha ütopik şeyler bulacağımıza yüzde yüz eminim. Herhangi bir ürün tavsiyeniz varsa, şu üründe kesinlikle çok iyi şeyler buluruz muhtemelen diyeceğiniz bir şey varsa aşağıya yorumlara yazın. Sakın unutmayın bunu. Birlikte bunları bulalım. Gülüp sandalyeden yarılarak düşmek istiyorum ben. Tamam mı? Çünkü bizim insanımızda bu potansiyel var. Ben biliyorum, siz de biliyorsunuz. Birlikte çok eğlenebiliriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmadıysan da aşağıdaki butona bas. Abone ol. Beni çıldırtma ulan. Şaka şaka. Kendinize iyi bakın. See you next time. <laughs> Çıkan ayak derilerini satın alabilir miyim efendim? Kaç T L efendim?